Maskemizi takıyoruz.
Sosyal mesafeye dikkat edelim.
Değerli vatandaşlar, maskelerimizi takalım, sosyal mesafeye uyalım.
Merhaba, kolay gelsin. İçerideki insan sayısı fazla gibi geliyor burada.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Samsun'un en riskli bölgeler arasında yer aldığını belirtmesi üzerine Samsun polisi korona teyakkuzuna geçti.
Beyefendi, esnaf kardeşim bir bakar mısın? Neden masken yok?
Takacağım şimdi, takıyorum.
Hemen
Takalım maskemi, takalım.
Lütfen. Hijyen kurallarına uyuyoruz, sosyal mesafeye uyuyoruz ve maskemizi takıyoruz.
Hemen taktım.
Lütfen. Mücadelemiz beraber.
Biliyorum, aynen.
Dönemde lütfen bize yardımcı olun.
Biliyorum çok.
Hemen maskenizi takın, bekliyoruz.
Ve maskeyi de düzgün kapatıyoruz. Kapat, burnunu da kapat.
Tamam.
Sokakta yemiyoruz, içmiyoruz.
Nerede ya?
Sokakta yemek içme yapmıyoruz. Simidinizi yemiyorsunuz. Kapatın, eğer yiyecekseniz de arası bir yerde oturuyorsunuz, yiyip ondan sonra gidiyorsunuz. Tamam. Lütfen şimdi maskenizi kapatın.
Polis aracından insan kalabalığının en yoğun olduğu bölgelerde sosyal mesafe kuralına uyulması için anonslar yapıldı.
Sosyal mesafeye uyalım. Lütfen vatandaşlar, sizden rica ediyoruz. Maskelerimizi takalım, sosyal mesafeye uyalım. Samsun'da virüs çok artmıştır. Kendimize dikkat edelim. Sağlığımıza dikkat edelim.
Toplum Destekli Polis Şube Müdürlüğü'ne bağlı polisler de kalabalık caddelerde gezerek vatandaşı uyarıda bulundu.
Yeni geldi, şimdi de hemen takıyorum.
Ama şu anda çok zor bir dönemdeyiz. Sizler bize yardımcı olmalısınız.
Tamam. Şimdi yeni otuz az hava alıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Her zaman.
Sağ ol.
Takmıyorsunuz maskenizi.
Şimdi yeni geldim de az burnum şey yaptı, nezle.
Ama virüs çok yaygın bu sıra.
Evet, biliyorum, biliyorum.
Uyarak tamam, biraz daha mesafeyi koruyun.
Gönder de verelim mi ya? Verelim. Ama maskemizi takacağız.
Ha, nereden yiyecek?
Ama yem, onu yemesek de olur. Virüs gelmesin yeter ki.
Yiyeceğine verdiler. Ne yapalım evlat? Aha şimdi Al- Almanya'ya gidecek, yola çıkamıyor, gidemiyor.
Maskemizi tam takalım.
Ortamlarda bir şey yiyip içmek yasak zaten.
Aynen.
Ana. Bak dedim hadi ben de oğlum ben de
Önceliğimiz maskemiz.
Maskesiz almıyoruz değil mi? Hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. Şu anda zor bir süreçte.
Bildiğimiz kadar önlem aldık.
Kalabalık ortamda da sıkıntı oluyor. Lütfen herkesi böyle içeriye topluca alma. Maskeleri yüzlerinize ve bak lütfen maskeni ben diyorum sen şey yapıyorsun hemen. Maskeni şey yap, onu dışarıda da deneyebilirsin.
Yok yani bu caddede özellikle zaten dikkat etmeniz gerekiyor normalde de. Bir de dinlerseniz, pardon, dinlerseniz size söylüyorum. Sevinirim. Sizin için zaten buradayız biz aylardır. Yani maskeyi takmanız gerekiyor. Biraz daha özenli olun lütfen.
Evet. Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Gelen tüm müşterilerin ateşini ölçüyorsunuz.
Tabii ki.
Maske kontrolünü yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Bu caddede yasak zaten bir şey yiyip içmek.
Tatlıyı yemesek de olur ama maskeyi takmazsak olmuyor. Aman dikkat.